Beyza, benim de senin ihtiyacım var.
Efendim? Niye?
Çünkü ben çok çeşitli bir ayan yazdım. Tüm ders çalışamıyor.
Neden sessiz bir alan lazım?
Çünkü kafam dağılıyor.
Ne yapacaksın ki sen bu odada?
Ders çalışacağım.
Ne ders çalışıyorsun?
Sen biliyorsun hani kuyan ve Elif yüzü ve bir de sayı.
Heh, evet. Evet. Neyler?
Sayı.
Sayılar. Evet. Tamam o zaman. Madem bu odayı istiyorsun sessiz bir ortam olsun diye bu odayı sana verelim. Tamam mı?
Tamam. Ben üniversiteye gidene ben böyle düzenleştireceğim.
Tamam. Üniversiteye gidince Müberra bu odayı tamamen sen alırsın. Senin odan olur.
Ama çok iyi.
Sen burayı kendine göre yaparsın.
Tamam.
Sonuçta herkes kendi odasını kendi nasıl istiyorsa öyle kullanır. Sen de nasıl istiyorsan öyle kullanırsın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam o zaman.
Baba değil mi?
De.
Bye bye.
Tamam.